Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kaan Kazgan. Bugün acılı bir bacak antrenmanı yapacağız. Kimilerinin nefret ettiği, kimilerinin ise çok sevdiği, benim bayıldığım bir antrenman günü, bacak günü. Şimdi evde yine ekipmansız bir şekilde olabildiğince limitlerimizi zorlayarak çalışmaya başlayacağız. Hazırsanız başlıyoruz. İlk hareketimiz Open and Closed Squat. Open and Closed Squat'sa normalde squat'ta nasıldır? Ayaklarımız omuz genişliğindedir. Şimdi birazcık daha ayağımı açıyorum. Birazcık daha açtığım yerde sumo squat gibi çöküşümü yapıyorum. Kalktıktan sonra bir ayağımı diğer ayağıma daha fazla yaklaştırıyorum. Yine normal squat'tan daha darım bu sefer. Daha dar olduğum yerde yine çöküşümü yapıyorum. Kalkıyorum. Bu iki hareketi birleştirerek 45 saniye boyunca durmadan herkes kendi maksimumunu zorluyor. Bunu yaparken hızlı değilim. Olabildiğince kontrollü, iyice çökerek, iyice açarak, iyice kapanarak önemli olan açılarımı doğru bir şekilde yapıyorum. Hazırsanız başlayalım. Başladık. Ayaklarım karşıya doğru bakıyor. Dizlerim parmak ucumu geçmiyor. Olabildiğince kalçamı dışarıya çıkartarak devam ediyoruz. Hızlı olmama gerek yok. Kontrollü. Önemli olan hareketleri doğru yapmak. Sıradaki hareketimiz Stationary Curtsy Lunge. Şimdi bunda önce bir ayağımı 22 saniye boyunca yapacağım. Daha sonra 22 saniye bittikten sonra diğer ayağa geçiş yapacağız. Şimdi hareketi gösteriyorum. Bir ayağım normal lunge'da olduğu gibi, normalde buradaki lunge'ımızda olduğu gibi bu ayağım sabit ve karşıya doğru bakıyor. Diğer taraftaki ayağımı daha dışarıya doğru uzatıyorum. Dışarıya doğru uzattığım yerde core bölgem sıkı. Bu ayak hep karşıya bakıyor. Bunun tabanı ayrılmıyor. Her zaman yerde. Diğer ayağım parmak ucunda. Parmak ucundaki ayağımla çöküyorum. Ama yere değmiyorum. Sonuna kadar çöktüm ve kalkıyorum. 22 saniye boyunca bu şekilde devam ediyoruz.
Karnım sıkı, dengemi koruyorum. Parmak ucundaki ayağımla çöktüm, yere değmedim. Kalkıyorum. Ağırlığım öndeki bacağımın quadricepsinde. 22 saniyeyi tamamladık ve diğer bacağa geçiş yapıyoruz. Şimdi aynı şekilde bu sefer sağ ayağım sabit, sol ayağımı olabildiğince yana attım. Karnım yine sıkı, dengemi korumak için core bölgemin sıkı olması lazım. Olduğum yerde çöküyorum ve kalkıyorum. Yine dizim parmak ucumu geçecek şekilde değil, daha olduğum yere doğru çöküşümü yapıyorum. Dengeniz bozulabilir. Tekrardan pozisyonumuzu alıp 22 saniyeyi tamamlıyoruz. Şimdi üçüncü sıradaki hareketimiz klasik lunge. Demin ters bir şekilde çok fazla alışık olmadığınız bir lunge yaptık. Şimdi klasik haliyle bir lunge yapacağız. Olduğum yerdeyim. Olduğum yerde ayağımı atabildiğim kadar, yarım değil, atabildiğim kadar ileriye doğru atıyorum. Maksimum. Ağırlığım kalçamda, olduğum yere çöküyorum. Çöktükten sonra tek adımda buradaki ayağımı yine aynı şekilde geriye alıyorum. Bu sefer diğer ayağımı öne doğru koyuyorum. Yine ağırlığım burada değil, ortada, kalçada, buradan geriye geldim. Aynı şekilde yine 45 saniye boyunca durmadan bir sağ, bir sol uzatıp kendimizi bitiriyoruz. Hazırsanız geçelim. Gittiğim yerde bir saniye duruyorum. Sonrasında kendimi geriye atıyorum. Hızlı değilim, sabit. Geldim. Bir saniye pause. Tekrardan geriye. 45 saniye zorluyorum. Bitiyor. Az kaldı. Başlangıçta dedik, acılı bacak günü bugün. Şimdiki hareketimiz glute bridge. Ayağımın bir tanesini buraya koyuyorum. Box'a koydum. Evde bunu herhangi bir koltuğa, sandalyeye vesaireye kaymayacak herhangi bir şeye koymanız yeterli. Ayağımı genel olarak düz bir şekilde tabanımı yere basıyorum. Tabanımı yere bastıktan sonra sırtım tamamen yerde. Diğer ayağım havada, kalçamı olabildiğince maksimum kaldırıp tamamen yere oturtuyorum. Şimdi harekete geçiyorum. Bu hareketi 15'er saniyeden yapacağız. 15 saniye sağ ayağımla, 15 saniyede sol ayağımla yapacağım.
Ayağımı bastım. Bastıktan sonra diğer ayağım. Parmak ucu kendime çekili olacak şekilde tamamen havada, kalçam yerde, kalçamı diğer ayağımdan da destek alarak kalçamı sıkarak yukarıya doğru kaldırıyorum ve sonuna kadar tekrar kalçamı oturtuyorum. Olabildiğince sıkı. 15 saniye sağ ayak, 15 saniye sol ayak yapacağız. Şimdi diğer ayağa geçiyorum. Ayağım düz, parmak ucu kendime çekili, yukarı ve oturttum. Hızlı olmanıza gerek yok. Kontrollü, sonuna kadar oturtuyorum kalçayı, sonuna kadar kaldırıyorum. 15 saniyede bu ayağımı yapıyorum ve son hareketimize geçeceğiz sonrasında. Şimdi günün sonuna geldik. Bacaklar yoruldu. Son tekniğimizi yapacağız. Wall sit yapacağız. Yani duvarda sırtımızı dayayarak boşlukta oturacağız. Nasıl yapıyoruz? Sırtımı tamamen dayıyorum. Tamamen dayadığım yerde ayaklarım yine karşıya bakacak şekilde kalçamı olabildiğince oturtuyorum. Ayaklar 90 derece. Bu pozisyonda 45 saniye boyunca sadece bekliyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Devam. 45 saniye, karnım sıkı, bacaklarım sıkı, hiçbir boşluk vermiyorum. Antrenmanın sonuna geldik. Herkes kendini zorluyor.
Hocam kaç saniye oldu?
Az kaldı. <laughs> Son 10 saniye.
Bitmek bilmeyen 10 saniye.
Günün sonuna geldik. Bir antrenmanı daha bitirdik. Bir videoyu daha bitirdik. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.